Söyle bana Hindi ba. Kartallar uçar mı bir harabeden... Köprülerden benim yarım geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin? Bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkûmuyum... Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat. Meydan okuyanlar kim bu Seraba? Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması? Sen nasıl bu kadar güneşe meftun? Sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi? Ben rüzgar değilim. Dokunamam çiçeklere. Ben kara parmaklı insan değilim. Kirpik uçlarımdan kayar yıldızlar. Bilemezsin. Hayal akşamlarında renkleri kuşatan damatılmış gözyaşlarıdır ömrümün. Ben boşluğa öfleyen cellat değilim. Karayel'e verdim ayaklarımı. Söyle bana. Eceli kim tutar perçeminden? Hangi ölü bilmez nereye gittiğini? Sen miydin o mehpare o memnu, o didruba. Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar bulut gülmesi? Sen nasıl bu kadar bıldırcın sesi? Sen nasıl bu kadar pencere önü? Sen nasıl bu kadar gök gürlemesi? Ben kaptan değilim, anlamam gemileri. Gizli bir ummanın gelgitlerinden İniltiler vurur sahillerime Deniz feneri değilim Önce yürü bu vefasız ülkeden Sonra uzan bir tenhaya Sessiz ol Gelip geçsin üzerinden turnalar Düşün Sesler neden bulur sesleri Kalem kimin damarlarında kandır Harflerini senden alan merhaba Hangi demin ateşidir içimde Söyle bana Hindiba. Sen nasıl bu kadar gönül hannesi? Sen nasıl bu kadar yer divanesi? Sen nasıl bu kadar çarığı ömür? Sen nasıl bu kadar inci tanesi? Ben korku değilim kapı aralarında. Pencerenin infilakı değilim. Gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir resimi ağlatır bir yerlerde. Bir eşya bir hamalı ben hala övzülen anılara değil, Değirmeni inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır? Bu uzaklık, Bu diba, Söyle bana hindiba, Sen nasıl bu kadar kelamın hası, Sen nasıl bu kadar şiir bahçesi, Sen nasıl bu kadar esrarla bir mum, Sen nasıl bu kadar rüya bahçesi, ben bir kervan muamması değilim. Çekinmem yolların kıvrımlarından. Ellerim ışıldar alacak karanlıkta. Saklan ortasıdır evim. Kışın kar topudur adını anmak. Döner döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş ödür düşlerim. Sonbahar ruhumu bekleyen oba. Söyle bana hindi bağ. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi? Sen nasıl bu kadar hayal incesi? Sen nasıl bu kadar mutlulukçu? Sen nasıl bu kadar tarih öncesi?